İsmim Resul Uşak, Kahramanmaraş Merkezi ve Teknik Anadolu Lisesi'nde meslek öğretmeniyim. Okulumuzda şu an Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'yla iştirakçı kurumlarında işbirliğiyle okulumuzda bir kurs verilmektedir. Kursumuz makina ve CNC alanlarını kapsamaktadır. Kursumuz 9 haftalık olup şu an 5. haftasındayız. Buradaki amacımız ilimizdeki sanayi kuruluşlarına destek olmak amacıyla ara teknik eleman açığının giderilmesi amacıyla burada bir kurs düzenledik. İhtiyaca binaen düzenledik. Eğer ihtiyaç olması halinde bu kursun devamında planlamaktayız. Kursumuzda klasik torna frez eğitimi, bunun yanında iki eksen torna CNC eğitimi, yine 3, 4, 5 eksen dik işleme eğitiminde şu an veriyoruz. Kursiyerlerimiz hem burada teknik resim, ayrıca teknik resim eğitimi alıyorlar. Akabinde ise tasarım dersinde bilgisayar ortamında kendilerine vermekteyiz.
Ben Burak Erten, makine mühendisiyim. Yaklaşık 10 yıldır bu sektördeyim. İmalat aşamasında kendimi geliştirmek amacıyla devletimiz ve Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından açılan bu CNC kursuna katılmayı gördüm. Burada gördüğümde sıfırdan aslında CNC'nin nasıl operatörlük yapılacağını gösteriliyor. Sistemin nasıl işlediğini, farklı farklı tezgahların nasıl operatörlük yapılacağı hakkında bilgi verilmesi konusunda hocalarımız olsun gayet güzel bir tavır içinde ve güzel bir bilgi birikimiyle bize aktarım yapıyorlar. Burada tek freze ve CNC değil, aynı zamanda manuel freze ve manuel torna da işlendiğini gördüm.
CAD/CAM programlarını kullanırsanız ileride Türkçe kullanmayın.
Ben Ayşe Esma Nur Kırıcı, Makine ve Metal bölümünde metalurji programında okuyorum. Bu bölüm ilk açıldığında öğretmenlerimizin desteği sayesinde bu kursu öğrendik. Daha sonrasında geldiğimizde arkadaşlarımızın ve hocalarımızın çok iyi olduğunu gördük. Aldığımız eğitimin bizim daha iyi yerlere getireceğini düşünüyorum. Bu kursu açan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası'na teşekkür ederim. Ekstradan da bize bu konuda destek olan Kahramanmaraş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Doğru yere gitmiyorum. Sen geri bas. El çarpını şöyle. El çarpı. MDI'yi al, site start'a basayım.
MDI'yi alayım.
MDI. Şurada.